Can tell you want me. Turn it up, turn it up. I can show you how. Take it out, take it out. I can tell you want me. Turn it up, turn it up. I can show you how. Take it.
Selam arkadaşlar, yeni bir videoda karşınızdayız. Bugün Bera bize sulu börek yapacak. İlk kez yapacak. Bu yüzden bakalım nasıl olacak. Umarım güzel olur. Siz de beğenir ve yorum yaparsanız çok seviniriz. Teşekkürler.
Bye bye. Küçük patates.
Patates küçük müydü? Yoksa büyük mü?
Küçük olsun. Ben bak video küçük. <laughs> Tuz.
Tuz.
Küçük tuz patates dedim. Ben var.
Bir küçük çay kaşığı yeter mi?
Evet.
Tamam.
Patates ben biraz var.
Bera hamaratlı olmuş. İstediğini yapıyor artık. Öyle değil mi Bera?
Hı? Ben ilk kez yaptım.
İlk kez.
Evet.
Yani ilk kez bitmiyor Bera. Nane. Kaç kaşık?
İki.
2. Bera hamaratlı olmuş. Bera sen Türk yemeklerine alışın mıdır?
Hı?
Türk yemeklerine alışın mı?
Evet.
Bence sen Laos yemeklerini unuttun artık. Laos yemeklerini unuttun mu?
Yok, hayır, unuttum.
Özlüyor musun peki?
Hı?
Özlüyor musun?
Ne?
Laos yemeklerini özledin mi?
Evet, ben iki. Neden insanlar yap kırmızı, ben yap kırmızı yaptım.
Sen salça yok aşkım, salça.
Ne saçma.
Domates salçası var ya, domates salçası. Sen onu katmamışsın.
Hayır, ben var YouTube yok.
Yok mu?
Domates salsa yok. Ama insanlar var biber küçük küçük.
Pul biber.
Kırmızı.
Pul biber mi?
Ben bilmiyorum.
Önemli değil mi? Bu da güzel. Değişen pek bir şey yok. Sadece renk vermemiş yani, sonuçta aynı. Ama aynı yani, aynı şeyleri katmışlar içine biraz. Şimdi bunu iyice karıştırmam lazım. Öyle değil mi?
Hı?
Karıştırmam lazım Bera. Sen biraz bu pul biber bak bu. Bu acı mı?
Evet.
Çok mu acı?
Çok.
Bera ilk kez yaptı, bu yüzden renk vermemiş diyor. Kırmızı oluyor ya genelde. Ama bu da güzel.
Biber acı küçük küçük bu benzer yok. Ama bu var ama bu çok acı.
Bu çok acıysa o zaman katmayalım aşkım. Daha sonra yemeyiz yani.
Bu
Bu maydanoz. Tamam biraz kat. Biraz yıka.
Ama video yok ama bu önce anne yap anne bu da var.
Daha önce anne katılmış mıydı?
Evet.
Tamam sen de katabilirsin. Önemli değil.
Maydanoz.
Maydanoz. Şunu da çöpe atalım da. Görüntü kirliliği olmasın.
Süt bir bardak.
Bir bardak süt.
Evet.
Başka?
Başka yağ bir bardak.
Bir bardak yağ.
Başka yumurta.
Yumurta. İki tane yumurta yeter mi?
Evet. Biz bu soda ben kırmızı.
<laughs> Ne kırmızı? Bu sarı aşkım, hangi kırmızı?
Ha, evet.
Bu sarı.
Ben konuş yanlış.
Önemli değil. Sen neden sarısını ayırıyorsun?
Hı?
Sen sarı neden? Aa, sen üstüne mi süreceksin?
Evet.
Başka ne kaldı?
Soda.
Soda.
Evet.
Ne?
Bu soda.
Soda.
Evet.
Bir tane yeter mi?
Hı hı.
Şimdi ne yapacağım? Bera bana sus. Sus diyor. Bera öyle bir şekilde yapıyorsun ki daha önce yapmış gibisin Bera. İyice ne yağlamam mı gerekiyor?
Hı.
Hem de neli yapacaksın Bera?
Ben ya.
Neli yapacaksın?
Ya.
Börek. Sen ne yapacaksın şimdi? İsmini söyle.
Börek.
Börek.
Evet.
Neyli peki?
Hı?
Neyli yapacaksın?
Anlamıyorum.
Aşkım sen içine ne katacaksın?
Ben iki.
Tamam.
<laughs>
Tamam, sen ilk kez yapıyorsun.
Ben iki yap.
Tamam, böreğin içinde ne var?
Hı?
İçinde ne var?
Ben anlamıyorum.
Aşkım, böreğin içinde ne var?
Ne ismi var?
İçinde ne var?
İçinde içim.
Hayır, ismi hayır, içinde.
Anlamıyorum.
<laughs> Patates mi var?
Ha.
Kıyma mı var? Ne var?
Patates, yumurta, süt, yağ. Sen hayır sorma, ben yap iki.
Tamam aşkım. Ben biliyorum. Ben sana soruyorum sana. Acaba biliyor musun diye.
Ben bu gel bu.
Tamam. Kaç tane sereceksin içine?
Ben satır yer altı.
6 tane mi?
Evet bu.
Sanki biraz büyük gibi aşkım.
Hı?
Biraz büyük gibi. Hı?
Niye büyük gibi?
Büyük değil mi? Ha, yok.
Yok.
Daha sonra katlayacağım.
Biraz küçük.
Bakalım nasıl olacak Bera.
Hı?
Bütün hepsini mi boşaltacağım?
Ne?
Bu bitecek.
Evet.
Aşkım, bu Laos'ta var mı peki? Böyle börek tarzlarında falan.
Yok.
İnsanlar yapmıyorlar mı?
Yok.
Neden peki? Sevmiyorlar mı?
Sevmiyorum. Hayır, ben bilmiyorum. Love yok. Patates az mı?
Patates bence çok. Arkadaşlar, bakın Bera nasıl yapıyor, ona göre yorumlayın yani. Bu son videolarımızda bayağı güzel bir kitleye ulaştık. Yavaş yavaş büyüyoruz yani. Bu yüzden yorum ve beğeni yaparsanız seviniriz gerçekten.
Bak su çok.
Elimi de sıkalım. Yeter bence. Ya az olursa daha kötü olur bence. Kuru olur. Ama suyu biraz fazla olursa yumuşak kalır bence.
Bu da ikinci katman. Toplam 3 katman olacak. Şimdi bu ikincisi Bera bildiği kadarıyla
Ben dost.
4 ne? Sen 4 katman mı yapacaksın?
Evet.
Olmaz aşkım, çok oldu bence.
Tamam iki.
Zaten patates az. Bence yetmez yani Bera.
Biraz.
Evet az.
Hı?
Kaç tane kaldı?
Bu
Tamam, bu üçüncü de kaç tane kaldı aşkım? Kaç tane var?
Bilmiyorum. Şimdi ben bilmiyorum.
Ne zaman ki biterse.
Sonra bak şimdi ben biliyorum. Sucuk. Şimdi ben
Aşkım bence az yapma yani. Bence biraz fazla dök. Bak bu sefer az olur gibi suyu. 4 katman yapmanın bir anlamı yok. Çok kalın olur Bera.
Hı?
Kalın olur.
Ne kadar?
Kalın olunca da hamur oluyor. Sona mı geliyoruz Bera? Bitmek üzere. Öyle değil mi?
Hı.
Az kaldı.
Bu biraz büyük.
Tepsi mi?
Evet, bu güzel.
Aşkım önemli değil.
Ben bu.
Şimdi?
Evet.
Hayır. Bence bu güzel. Sarı yumurta. Bence yumurta biraz az gibi Bera.
Hı?
Az değil mi?
Yumurta?
Evet.
Yok. Güzel.
Biraz daha, biraz daha aşkım.
Hı?
Biraz daha.
Ne daha?
Yumurtası az olmasın. Yumurtası az olursa bence renksiz olur bu sefer. Arkadaşlar nasıl ama? İyi görünüyor. Ve böreğimiz tamam arkadaşlar. Nasıl ama? Bera'nın ilk kez yapışı. Bera ilk kez yaptı ve gayet güzel duruyor gerçekten. Afiyet olsun.